Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda Penny ile birkaç el maça gireceğiz. Bir savaşçı sevdim. Adı Penny'ydi. Şunu diyebilirsiniz, onun Penny'si var. Evet. <laughs> Benim Penny'm var. Penny adamdır. Tek hesaplaşma. Yani yeni geldi bu savaşçı. Daha oyunun başlarındayım biliyorsunuz. Çok iyi. Yani şu ana kadarki en iyi savaşçı bu diyebilirim kullan oynadıklarım arasında. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama Penny bence bayağı güçlü bir savaşçı. Bakalım bir versus birde göreceğiz. Yani bana en zor gelen knockout moduydu. Hatta şunun sesini biraz kısayım. Çok kıstım. Şuradan hemen enerjimizi alalım. Oo güzel. Bak birisi orada. İşte bu. İşte bu. İşte Penny'nin gücü bu. Siz Penny deyip küçümseyebilirsiniz ama. Gel Penny. İşte bu. İşte bu. Penny saplıyor herkese. Penny, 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 Penny. Bunu geri alamıyoruz mu yanımıza ya? Gel Penny. Neyse. Penny. Penny affetmiyor. Oo kazandık bile ya. Penny. Penny. Kaç kişi vurmuş? Neyse geçtik galiba orayı. yirmi dört düşman yok et görevi. Hadi bir daha. Penny. Siz de oyunun başlarındayken hangi savaşçıyı kullandığınızı yazarsanız, ama oyunun başlarındayken yani gidip en güçlü savaşlardan yazmayın. Efsanevi falan bir şeyler yazmayın. Benim seviyelerimdeyken, daha oyunun başlarındayken hangisini kullanıyordunuz? Doğru, bunu kıramadık. Olsun. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç. İşte bu. İşte bu. Sapla lan lan gaz varmış. <laughs> Gazı yiyorduk. yedi kişi. Ha şurada birinin canı azalmış. Koş, koş Penny, koş Penny. Hadi Penny. Aha adam saklandı. Kaçma, kaçma gel. Öpeceğim, gel gel.
Yapma be. Yapma be. İyiydi. Sıkışmasak iyiydi aslında. Bayağı iyi. Ağlama Penny. Sen bir korsansın. Korsanlar ağlamaz. Başka bir mod deneyelim şimdi. X P. İki kat X P. Şuradan hemen beleşinde vermiş. Beleş bir şey vermemiş. Tamam, geçelim burayı. Güzel. Tek hesaplaşma güzeldi. Şu biraz önce... Aa, temizlik büyük açlık. Hiç denemedik. Yeni karakterle yeni etkinlik. Bir deneyelim. Bir savaşçı sevdim. Adı Penny'ydi. Hadi Penny. Sevgiş. <laughs> Sevgiş. Savaşmayın, sevgişin. Bunları patlatamıyoruz mu? Sanki patlatsak içinden güzel bir şey çıkacakmış gibi ama. Yapma yapma, ölme. Hadi be. Yapma be. Ha, ona ilk çıkan kazanıyor. Ha, anladım, öyleli. Güzel. Bunu başta söyleyecektin ya. Güzel güzel güzel. Kil yağıyor. Hadi. Lan lan, cephane kalmayınca gidiyor bu da. Güzel güzel güzel. O bende, o bende. İşte bu. Hadi. Gel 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 gel. İşte bu. Creeper. Creeper. İşte bu. dört kill almışız. İşte bu. Yeniden bir daha gireceğiz bu moda. Bu mod çok iyi. Sevdim bu etkinliği. Tabii Penny'nin sayesinde. Penny olmasa biz bir hiçiz. Hadi bakalım. Banttan hediyeler kayıyor. Hadi bakalım.
Başlayacağım böyle işe ama ya. Kaç Penny, kaç Penny ya. Yapma bunu ya. Ah Ali, yaktın bizi ya. Ali, Ali. Aman seni gidi robot. Kaç kaç kaç. Kazandık bile ya. Güzel. Oğlum sekiz kill ne lan? Oha. Bir defa öldük. sekiz kill kazandık. Bu neymiş? Bir daha gel. Çok iyi. Oğlum Penny muhteşem ya. Ya Penny muhteşem karakter ya ben muhteşem bir <laughs> oyuncuyum. Ki benim kolsuzluğum önceki videolarda gördünüz ne kadar kolsuz olduğumu. O yüzden Penny muhteşem. Hadi Penny. Hadi Penny. Lan oğlum ben alacaktım ya. Oho, bu defa hiç biz kill alamıyoruz bu el. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu. Maç bizde. Hadi Penny'yi bir daha. Yıldız savaşçı. İşte bu. Hadi Penny. Yaparsan sen yaparsın Penny. Penny adamın dibi arkadaşlar. Hadi Penny. Oha. İki cyborg. <laughs> Cyborg değil lan. <laughs> Minik android lan. Lan sen ekmek kızartma makinesiyle mi girdin savaşa? Gel gel. Ben o ekmek kızartma makinelerini göstereceğim sana. İlk kill Katya'dan geldi. Güzel. Katya iyi savaşıyor he. Oğlum ben android düşmanıyım lan. Gel buraya. Gel gel gel.
Gel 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 gel. Çok iyi. Lan oğlum ne yavşak adamsın ya. Of. İyiydi adam ama. İyi oynadı adam. Hadi. Maç bitti. Lan biz doğduk adam gitti. Bir de bir başka mod deneyelim ama bu modu sevdim. Başka bir moda girelim şimdi, başka bir etkinliğe. Ama bu etkinlik çok iyiydi. Lan keşke şunlardan birini ekleseydik ha. İyiydi aslında ama hemen bir şu moda da bir girelim. Sıcak bölge, açık dükkan. Hadi bakalım. Penny'miz burada ne iş yapacak? Hadi Penny. Minino, A Ali, Outcast, Leon. Diğerini okuyamadım artık. Şuraya bir tik işaretini patlatalım. Hadi be, kim kim aldı lan? Vay anasını. İşte bu. Lan oğlum bana nasıl vurdu lan oradan? Oha. Oha artık ya. Yapma bunu, yapma bunu be. Oğlum adam tekerlekli sandalyeyle lan bir de. Yok. Bu modda <laughs> Penny'miz ağladı. Hadi. Oo, yok. Bu modda başarısız olduk arkadaşlar. Ama Penny muhteşem bir karakter. Bir kill almışız. Tek bir tane. Güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın.